7. Ulusal Antarktika Bilim Seferi sona erdi. Yeni verilerle yurda dönen Türk ekibi sefer sırasında 18 proje üzerinde çalıştı. Kameralarımızı Kocaeli'ne çevirelim şimdi. TRT Haber muhabiri Halit Yılmaz, sefer koordinatörü Profesör Doktor Burcu Özsoy'la birlikte söz sırasını Halit Yılmaz'a bırakalım.
Türk bilim insanları kıtalarda neler oluyor? Bu sorunun cevabını almak üzere yine bir bilim seferinden döndü. Hemen belirtelim. TÜBİTAK MAM Kutup Araştırmaları Enstitüsü 7. Ulusal Antarktika Bilim Seferi'ni tamamladı. Peki daha önce 6 sefer düzenlenmişti. Son seferle önceki seferler arasında ne farklar var? Gidilen yerlerde elde edilen veriler, bulgular neler? İşte bütün bu soruların cevabını hem sefer koordinatörü aynı zamanda TÜBİTAK MAM Kutup Araştırmaları Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Burcu Özsoy'dan alacağız. Yayın konuğumuz Burcu Özsoy. Hocam yayınımıza hoş geldiniz. Ayağınızın buzuyla geldiniz. 7. tur, 7. sefer tamamlandı ama dünyanın beyaz kıta olarak tanımladığı ve o beyaz renginden tanıdığı o bölgede bize neler getirdiniz bir bilim insanı olarak ve aynı zamanda sefer başkanı olarak?
Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Sanayi Teknoloji Bakanlığı uhdesinde TÜBİTAK MAM Kutup Araştırmaları Enstitüsü koordinasyonunda 7. Ulusal Antarktika Bilim Seferimizi başarıyla tamamladık. 19 Türk bilim insanı vardı. 18 farklı projeyi icra ettik. Bunun yanında tabii ki yabancı bilim insanları da seferimize katıldı. Kolombiya ve Ekvator'dan. Bunun da yanı sıra yine Türk bilim insanları Şili, Çekya ve İspanya'nın ulusal Antarktik seferlerine de dahil oldular. Tabii her yapılan bilimsel çalışma çok kıymetli Antarktika'da. Özellikle İstanbul'dan baktığınızda 14.000 kilometre uzaklıktaki bir noktaya gidiyorsunuz. İklim değişikliği gibi bir gerçek var hepimizin arka bahçesinde. Acaba iklimden değişen kutuplar nasıl bir geri yanıt veriyor? Ve bu yanıtın karşılığında bize nelerle geri dönüş sağlıyor? Aslında bütün bilimsel çalışmaların temelinde bu var.
O bölgeyle ilgili araştırmalar yapanlara nasıl kaynaklar oluşturacak?
Her sene bilim insanlarımız TÜBİTAK çağrısına başvurarak sefere katılım hakkı kazanıyorlar ve sahada çok güzel çalışmalar yapıp ilk seferden bugüne kadar da 100'ün üzerine makale, bilimsel makale hali hazırda yazıldı ve çok ciddi anlamda bilim camiasına katkı sağlıyor. Tabii bunun yanı sıra ben bilim diplomasisinden de bahsetmek isterim ki Antarktika'da hiçbir dünya ülkesine ait olmayan bir kara parçası ve bu kara parçası iklimden çok etkileniyor ve iklimden etkilenen kara parçası aynı zamanda bizlere buraya çok büyük yansımalar sağlıyor.
Haliyle bu işin hem ekonomik hem politik hem bilimsel her yönü mevcut. Bu anlamda bilim insanlarımızın çok ciddi bilimsel çalışmaları var. Bizim oraya kurduğumuz istasyonlar var. Sismik cihazlarımız bile var. Orada oluşan depremleri bile ölçebildiğimiz cihazlar, gelgitlere bakabildiğimiz, buzulların değişimine baktığımız, aynı zamanda meteorolojik verileri sürekli aldığımız, orada olmadığımız dönemlere aldığımız istasyonlarımız mevcut. Çok ciddi katkılar sağlıyoruz. Bilim diplomasisinde de elimiz çok güçlü. Türkiye Cumhuriyeti olarak çok güçlü olarak masadayız.
Seferler devam edecek mi hocam? 7'si bitti, 8.si için bir tarih var mı?
Biz aslında malum seferin bittiği gün, ülkeye ayak bastığımız gün, ertesi günle bir sonraki seferin hazırlıklarını başlıyoruz. Bir sonraki seferin hazırlıkları başladı.
Evet, yüreğinizin sıcaklığı, ayağınızın buzuyla yayınımıza katıldınız. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun hocam. Evet, TÜBİTAK MAM Kutup Araştırmaları Enstitü Müdürü, aynı zamanda Sefer Koordinatörü Profesör Doktor Burcu Özsoy. 7.sini tamamlamış oldukları kutup seferinde nelerin yaşandığına dikkati çekti diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.